Merhaba çocuklar.
Baba, bizim evimiz bu yazı.
Evet, merhaba çocuklar. Biz ne yapıyoruz?
Bütün gün burada gidiyoruz. Niye?
Ne yapacağız Rüzgar?
Niye bütün gün burada gidiyoruz?
Bilmiyorum. Biz arabamızı yıkamaya geldik. Asil Rüzgar.
Evet, abi niye bütün gün burada gidiyoruz?
Asil Rüzgar arabasını yıkayacak çocuklar.
Evet. Adamlar dilli zamanda da gidemişti.
Evet, otomatik yıkamada da yıkamıştık.
Ama burada ne gidiyoruz bizim evimizde?
Burası da elle yıkama yeri.
Tamam.
Al onun köpeği şimdi al.
Bizim evimiz.
Şimdi or- arabaya tut onu, arabada köpük gelecek ondan, tamam mı? Dur jetonu atalım.
Tamam.
Bak köpük gelmeye başladı.
Ne ne
Bak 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 bak.
Evet.
<laughs>
Evet, ben de yapıyorum. Ben de alayım ya.
Biraz uzaktan yapalım ha.
Tamam.
Dur biraz ben yapayım, sonra biraz da sen yap, olur mu? Sonra yetişmiyor. Evet.
Bu demir
Bu temiz köpük. Çünkü arabayı yıkamak için köpük bu. Çocuklar arabamızı yıkamaya geldik Asil Rüzgar'la. Şimdi beraber.
Buna bak.
Evet. <laughs> Çok komik değil mi? Dur biraz yapayım, sonra sana vereceğim. Çekil oradan.
Tekerlek bana.
Tamam, tekerlekleri sana bırakacağım. Biraz köpük erken kapanıyor. Yetiştiremeyebilirim sonra. Evet. Dur burayı kurtarayım.
Bana geliyor desinler.
He?
Bana geliyor.
Sana mı geliyor köpekler? Yapma ya. <laughs> Çekil orada. <laughs> Evet çocuklar, Asil Rüzgar'la araba yıkamaya geldik. Evet gel al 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 bir şey al. Al. Ön lastiği de yap, ön lastiği. Ön lastiği de yap. Evet. Asil Rüzgar köpek yaptı. Şimdi fırçalayacağız. Hadi bunu yerine koyalım şimdi babacığım.
Bana o adam niye de atıyor?
Akıyor mu hala köpük?
Evet. Ne? Hı?
Hala köpük akıyor, evet.
Ne?
Tamam, onu yerine koyalım, fırçalayalım biraz da.
Niye?
Lekeler çıksın. Çekil oradan.
Niye o adam da bilen atıyor hala?
Hortumun üstünden atlar mısın? Heh.
E, niye e, hala da bilen atıyor?
Bilmiyorum. Dur bunu kurtaralım. Hortumu buradan kurtaralım. Evet şimdi fırçalayacağız. Çocuklar. Elim de köpük oldu.
Baba, köpeğimiz bitti. Yine de bir adam da.
Asil Rüzgar arabasını tertemiz yıkamaya çalışıyor. Fırçayı da güzel kullanıyor ama çocuklar bakın. Bakın Asil Rüzgar nasıl fırça kullanıyor. Aferin. O aşağıları yap, aşağıları elin yeter. O arabayı çizersin. Elin yettiği yerler he. Jantları da yıka. Jantlar kaldı, jantlar kaldı. Bak jantlar pislik içinde. Yağ olmuş hep jantlar. Temiz temiz. İyice ovala. Görüyorsunuz mu nasıl hamarat bir çocuk bu ya. Bu nasıl hamarat ya. Arabasını nasıl yıkıyor, tertemiz yapıyor. Görüyorsunuz mu çocuklar?
Baba bu bizim araba zaten.
Evet bu bizim arabamız.
Bir de annenin arabası, bizim araba, hepimiz.
Asil Rüzgar. Aşağılarını yıktı sen.
Hepimiz araba.
Hepimizin arabası değil mi oğlum?
Evet.
Evet. Çok temiz yapıyor Asil Rüzgar arabamızı. Nasıl da güzel hamaratlı bir şekilde temizliyor. Görüyor musunuz çocuklar? Oo, aynaları unutmuştum. Bak bu aynayı da yapıyor. Evet. Şimdi su, su tutalım mı artık? Olduysa su tutalım.
Olmadı.
Biraz acele et ama su tutmamız lazım artık.
Bitti.
He? Tamam mı? Tamam mı? Bitti mi? Hadi su tutalım şimdi.
Yeri de bitti.
Yerler de mi siliyor? <laughs> Şaşkın seni. Evet çocuklar, Asil Rüzgar'la
Şimdi ne var?
onun üstünde bilmiyorum.
Tamam.
Biraz bu ağır olduğu için bunu önce yıkadım sonra açtım beraber. Şimdi Asil Rüzgar da tekrar yapacak ama yine ben de ondan yardımcı oluyorum çünkü tek başına tutamaz.
Tamam.
Çok sert olduğu için, ağır olduğu için. Değil mi Rüzgar? Hadi kaç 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 kaç. Bırak bırak kaç. Bırak kaç. Kaç onunla kaç. Şu an sudan kaçmaya çalışıyor. Çok eğleniyor. <laughs> Geldi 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 geldi. <laughs> Çok eğlendi ya.
Hayır, oldu ya.
Evet. Her yer su mu oldu?
Evet, hayır oldu.
<laughs> Evet, şimdi arabamızı kurulama zamanı çocuklar. Arabamızı buradan çıkarıyoruz, kurulamaya götürüyoruz. Bırakır mısın onu yerine? Daha su gelmez ona.
Bitti mi?
He?
Su bitti mi?
Su bitti.
Niye?
Çünkü hakkımız bitti.
Niye?
Hadi bırak yerine.
Yine ziradan kardeş.
Bilmiyorum, jeton alman lazım yeni su için. Hadi gel. Gel arabayı çekelim yerine.
Jetonumuz niye bitti?
Arkadaşlar şimdi arabayı kurulamaya götürüyoruz. Çocuklar, Asil Rüzgar arabayı yıkadı, şimdi de kuruluyor. Ama şeyleri, yan, kapıları falan kurula. Oğlum camları, jantlara falan gerek yok.
Niye? Niye?
Kapıları kurula önce. Bezi pisletirsen şey yapamazsın. Bak bunları, kapı kollarını, yanları böyle kurula. Aferin. Asil Rüzgar arabasını yıkadı. Kuruladı.
Baba niye yaptın?
Güzelce sabunladı.
Baba niye bunlar böyle yaptın biliyor musun?
Heh.
Kilitlenmiş mi diye.
Ee.
Evet.
Hadi kurula güzelce.
Yoksa e, yeşiller arabamızı da alarlar.
Evet çocuklar, Asil Rüzgar arabasını yıkadı, kuruladı.
Evet baba.
Şimdi arabamızı silip bitirdiysek arkadaşlara bay bay yapalım mı? Rüzgar.
Bye bye Hindistan. Bye bye.
El salla.
Hindistan.